Merhaba, ben Zehra Yıldız. FransaPod'un bu bölümünde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un 2 Ekim Cuma günü yaptığı İslamcı ayrılıkçılık ve laikliğin güçlendirilmesi açıklamalarından bahsedeceğiz. Macron, radikal İslam'a karşı Fransa'nın laik değerlerinin korunması gerektiğini ve İslam'ın bugün dünyanın her yerinde kriz içinde olduğunu söyledi. Ve laiklik Birleşik Fransa'nın çimentosudur diye de ekledi. Radikal İslam'a karşı devlet kontrolünün de artacağını söyleyen Macron, göçmenlerin, farklı etnik ve dinsel gruptan insanların yoğunlaştığı banliyölerin ve segregasyonun Fransa hükümetinin yanlış politikaları nedeniyle ortaya çıktığını belirterek bu anlamda öz eleştiri de verdi. İslam'ı özgürleştirmek ve Fransa İslam'ı gibi kavramları kullanan Macron, 9 Aralık'ta hazır olacağını duyurduğu yeni yasa tasarısıyla İslamcı ayrılıkçılıkla mücadele etmeyi hedefliyor. Peki Fransa İslamcı ayrılıkçılığa karşı ne gibi uygulamalar getirmek istiyor? Macron, İslamcı ayrılıkçılığın tanımını konuşmasında tam olarak vermese de bu kavramla radikal İslam'dan ve IŞİD benzeri terör örgütlenmelerinden bahsettiğini anlıyoruz. Macron bu anlamda İslam'ın devlet tarafından kontrol edilmesi için yeni yasa tasarısının hazırlıklarını açıkladı. Bu kapsamda Fransa, kendi imamlarını eğitmek ve yabancı ülkelerden yapılacak imam atamalarını da tamamen durdurmak istiyor. Bunun yanı sıra Macron bu tasarıyla yasa dışı yollarla İslam eğitimi veren okul ve kuruluşlarının da önüne geçebilmek için çocuklara 3 yaş itibariyle okulu zorunlu hale getirmek istiyor. İşte bu yasa tasarısının tartışmasız en önemli içeriği ise okula gitme zorunluluğu. Bu nedenle bu konuya biraz daha detaylı bakmakta fayda var. Bugünkü haliyle Fransa'da 6-16 yaş arasında instruction est obligatoire dediğimiz, yani eğitimin zorunlu olması kuralı var. Fakat bu eğitim illa okulda olmak zorunda değil. Çocuklara ve gençlere evden eğitim hakkı veya devletle anlaşması olmayan, yani devlet tarafından resmi olarak tanınmayan okullarda eğitim alabilmeleri hakkı tanınıyor. Fakat Macron 2 Ekim'de yaptığı konuşmasında radikal İslam'a karşı okul dışında alternatif eğitimi de kısıtlayacak önlemler alacağını söyledi. Ve buna göre de 9 Aralık'ta hazır olması beklenen yasa tasarısında 3 yaşından itibaren okulu zorunlu kılacak maddenin olduğunu belirtti. Belli ki Macron bir taşla iki hatta üç kuş vurmak istiyor. Çünkü devlet tarafından tanınmayan, yani anlaşması olmayan okulların çoğu Hristiyan Katolik okullar. Yani Katolikler bu açıklamalardan hayli hoşnut. Bunun yanı sıra alternatif, öz yönetimle idare edilen bağımsız okullar da var Fransa'da. İşte tüm bu okullar yeni yasanın çıkması halinde eğitim vermeye devam edememe riskiyle karşı karşıya kalacak. Çünkü devlet bu anlamda tüm okulları ve eğitimi kontrol altına almayı istiyor. Ayrıca evden eğitim alan çocuklar da bu yasanın geçmesi halinde okula gitmek zorunda kalacak. Burada belki de küçük bir parantezle Fransız eğitim sisteminden kısaca bahsedecek olursak, Fransa'da devletle anlaşması bulunmayan okullarda okuyan veya evden eğitim alan öğrenciler meslek edinmek için veya üniversiteye gidebilmek için BAC olarak bilinen lise bitirme sınavına bağımsız aday olarak girebiliyor ve böylece lise diploması da alabiliyor. Bu parantezi kapattıktan sonra 3 yaş itibariyle okulun zorunlu hale getirilmesinin neden İslamcı ayrılıkçılık kapsamında yapılan bir yasada yer aldığını anlamaya çalışalım. Fransa'da École Coranique diye bilinen, Kur'an eğitimi veren ve deklare edilmeyen birçok yasa dışı okul var. Söz konusu yasayla tabiri caizse bu kaçak okulların önüne geçilmek isteniyor. Fransa'da politik anlamda genel kanı bu tarz okul ve yapılanmalarda cihat çağrısı yapıldığı ve öğrencilerin radikalleştirildiği yönünde. Diğer yandan Fransız sosyologlarsa İslam ve Kur'an eğitimi verilen bu okulların kapatılmasıyla radikalleşmenin veya terörizmin önüne geçilebileceğini zannetmenin hatalı olduğunu düşünüyor. Nitekim Müslümanlıkla ilgisi olmayan Hristiyan asıllı yüzlerce Fransız din değiştirerek IŞİD'e katılmıştı. Sorun sosyologların da işaret etmek istediği gibi çok daha derin. Sorunun kaynağı 10 yıllarca devam eden Fransa'daki gettolaşma, banliyöler ve segregasyon gibi unsurların sosyolojik, politik ve ekonomik nedenlerinde yatıyor. Bu bölümde Fransa'nın gettolaşma ve banliyö problemleri üzerinde durmayacağız. Fakat bilindiği üzere Fransa, etnik, dinsel ve sosyal sınıf farklılıklarına göre yıllarca yürüttüğü kentleşme ve konut politikaları nedeniyle bugün hala içinden çıkamadığı banliyö gerçekliğiyle karşı karşıya. Okul zorunluluğu ve Fransa'daki gettolaşma tartışmalarını şimdilik bir kenara bırakalım ve biraz da Macron'un İslam'la ilgili açıklamalarına gelen eleştirilere bakalım. Öncelikle Macron'un İslam dinini genelleyerek terörizmle ilişkilendirmesi hem Fransa hem de uluslararası kamuoyundan tepki aldı. Özellikle Fransa'daki Müslümanlar inandıkları dinin direkt radikallikle ve terörle birlikte anılmasından rahatsız. Bunu bir çeşit ırkçılık olarak görüyor. Diğer yandan Macron'un İslam'ı yapılandırmak istediği de bir gerçek. Fakat bunun ne pahasına yapacağını da zaman içinde göreceğiz. Şöyle bir hatırlatma faydalı olabilir belki. Fransa'da İslam üzerine politik açıklamalar yapmanın kendisi sağcı bir gelenek. Fakat Macron'un bu sağcı geleneğin içeriğini banliyö problemlerinin devletin yanlış politikaları nedeniyle ortaya çıktığı gibi öz eleştirilerle, tırnak içinde solcu argümanlarla yaptığını görüyoruz. Macron'a başka bir eleştiri ise laikliği güçlendirme adına laiklikten taviz vermesi anlamında yapıldı. Bunu biraz açmak gerekebilir. Macron, İslamcı ayrılıkçılığa karşı yapılacak bu yasanın laikliği güçlendirme amacı taşıdığını söyledi. Zira yeni yasa tasarısının 9 Aralık'ta Bakanlar Kurulu'na sunulmasının arkasında sembolik bir anlamda var. Çünkü Fransa tarihi için en önemli yasalardan biri olan Ve kilise ve devletin birbirinden ayrılmasını düzenleyen 1905 yasası da 9 Aralık'ta yapılmıştı. Bu yasa Fransa'da bugünkü laiklik anlayışının da temelini oluşturuyor. Ayrıca Macron'un konuşmasında İslam'ın aydınlanması gibi kavramları kullanması da boşuna değil. Çünkü 1905 yasası 18. yüzyıl aydınlanma çağı filozoflarının yaptığı kilise ve devletin ayrılması tartışmalarının da Fransa'da somutlaşmış bir hali. İyi peki hoş ama burada kulağa garip gelen kısımsa laikliği güçlendirmek adına yapılacak bir yasa bir dinin devlet tarafından nasıl kontrol edileceğini kapsayacak. Peki laiklik neydi? En basit haliyle din ve devlet işlerinin birbirine karıştırılmamasıydı. Gerçi ufak bir hatırlatma yapmakta da fayda var. Eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy de Fransa'da İslam'ı kontrol etmek amacıyla zaten ilk adımı atmış ve 2003 yılında Le Conseil Français de Culte Musulman yani Fransa İslam Konseyi'ni kurmuştu. Yani din ve devlet işlerini birbirine karıştırmamakta taviz veren Macron bir ilk değil. Konuyu toparlayacak olursak da Macron'un genel seçimler öncesi toplumdaki aşırı sağ ideolojiye kaymayı ve yükselen İslamofobiyi okuyarak bu tarz açıklamalar yapması siyaset uzmanları tarafından anlaşılır bir şey. Uzmanlara göre Macron'un tırnak içinde bir diğer kurnazlığıysa ülkenin politik ajandasını İslam tartışmalarıyla meşgul etmek. Çünkü Fransa Covid-19 salgını sürecinin en kötü yönetildiği Avrupa devletlerinden biri olarak kabul ediliyor ve halktaki hoşnutsuzluk da giderek artıyor. Bu anlamda analizciler Macron'un Fransız toplumunun bam teli olan İslam konusunda açıklamalar yapmasını gündemi farklı bir konuyla doldurma çabası olarak okuyor. Velhasıl kelam, Macron'un İslamcı ayrılıkçılık, laikliğin güçlendirilmesi ve İslam'ın tüm dünyada kriz içinde olduğu söylemlerini saatlerce tartışabileceğimiz gibi kesin olarak söyleyebileceğimiz şey ise ulus devletlerin dünya çapında son yıllarda dinleri politik anlamda araçsallaştırarak giderek sağcı, muhafazakar ve milliyetçi söylemlere başvurdukları gerçeği. Ve Fransa'da dünya çapında yükselişte olan bu sağcı trendten nasibini alıyor ve İslam'ı araçsallaştırarak politik söylemlerini şekillendiriyor. Diğer yandan dünyaca ünlü şarkıcı Rihanna'nın kendi markası Fenty Savage için yaptığı iç çamaşır defilesinde Arapça bir hadisin remix halinde müzik olarak kullanılmasına karşı boykot çağrıları da sosyal medyada TT olmuş durumda. Görünüşe bakılırsa sadece Avrupa'da değil, dünya çapında da İslam üzerinden yapılan tartışmalar yakın gelecekte bitecek gibi görünmüyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.